Aşağıdakilerden hangisi Ramazan'a özel ibadetlerden biri değildir? A. Fıtır sadakası, B. Farz orucu, C. Hac ibadeti, D. Teravih namazı. Fitrenin ne zamana kadar verilmesi gerekir? A. Ramazan ayı başlamadan önce verilmelidir. B. Bayram namazından sonra verilmelidir. C. Bayram namazı kılınırken verilmelidir. D. Bayram namazından önce verilmelidir. Kuran-ı Kerim hangi ayda indirilmiştir? A. Recep, B. Şaban, C. Ramazan, D. Muharrem. Aşağıdakilerden hangisi orucu bozan durumlardandır? A. İğne yaptırmak, B. Parfüm kullanmak, C. Unutarak yemek yemek, D. Uyumak. Sadece Ramazan'da kılınan teravih namazının rekat sayısı aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? A. on beş, B. yirmi, C. yirmi beş, D. otuz. Ramazan orucu kimlere farz değildir? A. Aklı olan Müslümanlara, B. Ergenliğe girmemiş Müslümanlara, C. Sağlıklı olan Müslümanlara, D. Oruç tutmasına engel bir durumu olmayan Müslümanlara. Ramazan ayında gücü yeten Müslümanların bütün aile fertleri adına bir kişinin bir günlük ihtiyacını karşılayacak kadar parayı fakirlere ve yoksullara vermekle sorumlu olduğu ibadete ne denir? A. Fidye, B. Sadaka, C. Fitre, D. Zekat.
Aşağıdakilerden hangisi oruca başlama zamanını ifade eder? A. Teravih, B. Sahur, C. İftar, D. İmsak. İslam dininde önemli gün ve geceler vardır. Bu gecelerden bir tanesi de Ramazan ayı içerisindedir. Aşağıdaki gecelerden hangisi Ramazan ayı içerisinde kutlanmaktadır? A. Berat gecesi, B. Miraç gecesi, C. Regaib gecesi, D. Kadir gecesi. Aşağıdaki namazlardan hangisi hem cemaatle hem de tek başına kılınabilir? A. Teravih namazı, B. Cuma namazı, C. Cenaze namazı, D. Bayram namazı. Aşağıdaki günlerden hangisinde her zaman için kesinlikle oruç tutulmaz? A. Pazartesi günü, B. Cuma günü, C. Bayram günü, D. Arefe günü. Kur'an'da kolaylık olsun diye her yirmi sayfaya bir cüz denmiştir. Kur'an toplam kaç cüzden oluşmuştur? A. yirmi, B. yirmi beş, C. otuz, D. otuz beş. Bir işin olması veya bir dileğin gerçekleşmesine bağlı olarak tutulan oruca ne denir? A. Kaza orucu, B. Adak orucu, C. Farz orucu, D. Nafile orucu. Aşağıdaki oruçlardan hangisini tutmak vaciptir? A. Adak orucu, B. Aşure orucu, C. Şevval orucu, D. Ramazan orucu.
İbadet niyetiyle belirli kurallara uyarak bir mescitte beklemeye ne ad verilir? A. Oruç. B. Savm. C. İtikaf. D. Teravih.